Neco oraya oraya Neco orada. Oradan Neco.
Abi oraya baktım, orada bir şey yok. Çıkıyorum ben.
Oradan çıkış yok mu?
Oradan çıkış yok. Şuradan çıkacağız.
Terse gitmeyelim abi.
Abi orası açılmış, fight dönmüş diyorsun ya.
Tabii orası açılmış. Belli, hala da ateş ediyorlar. O zaman bir oraya bakalım.
Adam var, adam var.
Devam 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 devam. Bir daha var. Görmedi. Görmedi.
Önüme geçme, önüme geçme.
Görmedi. Tamam, geçmiyorum. Al onu. Adam orada. Sağında kaldı. Al onu. Bas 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 bas. Devam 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 devam. Devam devam. Yatıyor. Neco. Tamam. Süper.
Başkası mı geliyor?
Yok, aldık.
Arkamızda arkamızdan gelmez.